Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün sahabelerine dedi ki size en hayırlı ameli haber vereyim mi? Amellerin en hayırlısı. O yüce olan melikin, padişahın katında en temiz amel. Derecelerinizi en çok yükseltecek olan amel. Sizin için altınlar, gümüşler infak etmekten daha değerli olan amel. Düşmanlarınızla karşılaşıp onların boyunlarını vurmaktan veya onların sizi şehit etmesinden daha hayırlı olan ameli size haber vereyim mi? Nedir ya Resulallah diye soruyor sahabe-i kiram. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allah'ı anmaktır. İşte biz şu an Allah'ı anıyoruz. İlim meclislerinde hani bazen sohbetlere davet ediyoruz ya. Allah'ı anmaya davettir o. Bir başka rivayette özet olarak söyleyeyim bilmana, günahkar olarak oturanların affedilmiş olarak kalkacağını onlara müjdeliyor. Bir melek Allah'a soruyor, ya Rabbi içlerinde niyeti farklı olan birisi de var. Cenab-ı Hak diyor ki onu da diğerlerinin hürmetine affettim. İlim bu kadar kıymetli. Allah'ı anmak bu kadar kıymetli. Niye? Şöyle söyleyeyim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kıldığı iki rekat namazla Allah hiç tanımayan bir adamın kıldığı aynı görsele sahip iki rekat namaz aynı kalitede mi? Değil. Çünkü birisinin Allah'ı tanıması, Allah'a olan imanı ne kadar yüksek, öbürününki ne kadar alçak. Bizimkinin o en üst seviye, âlâ-i illiyin olan seviyeye yaklaşmamızı sağlayan şey ne? Allah'ı anmak, onu tanımamızı sağlayan bu tarz sohbetleri, ilim meclislerine katılmak, okumak, dinlemek, bunlar Allah'ı anmaktır. İşte Allah'ı anmak, infakın da, cihadın da, şehit olmanın da derecesini etkileyen şey olduğu için en hayırlı amel olarak Allah Resulü anlatmış.